Ege Televizyonu ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Sora Sora programıyla karşınızdayız. Bugün Kemalpaşa Belediyesi'nin projelerini hali hazırda bulunan, bitmek üzere olan ve belki de yeni müjdeler getirecek projelerini konuşacağız. Tabii ki de gündemin sıcak başlıklarına da değinmeye çalışacağız. Değerli konuğumuz Sayın Başkanımızla beraber stüdyomuzdaki değerli konuğumuzu hemen sizlere aktarayım. Kemalpaşa Belediye Başkanı Arif Uğurlu bizlerle. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşegül Hanım. Hayırlı günler.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, ülkemiz zor günlerden geçiyor. İzleyenlerimizle de paylaştım. Güne dair, gündeme dair sıcak gelişmeleri de aslında konuşalım. Ama program öncesinde de konuştuk. Biraz daha projeleri özetlersek daha iyi özetleyebiliriz, değerlendirebiliriz yaşanan olayları diye sizlerle. O yüzden ben hemen projelere dönelim istiyorum. Hali hazırda gerçekleştirilenler, temeli bitenler, açılacak olanlar ve belki de müjdeleriniz de olacaktır. Bilmiyoruz. E, yayın esnasında denk geleceğiz, belki de bazı müjdelerinizi alacağız. Ama ben öncelikle yaklaşan bir açılışla başlayalım istiyorum. Kültür ve sanat etkinlikleri bir şehrin en vazgeçilmezleridir aslında. E, o şehrin insanlarına katkıları büyüktür, gençlerine katkıları büyüktür, kötü alışkanlıklardan ayırır, sosyal faaliyet alanı sağlar ve bir kültür sanat merkezi projeniz vardı. E, temeli atılı, e, açılışı yapılacak Cuma günü değil mi?
Atı, temeli atılacak.
Temeli atılacak.
Temeli atılacak.
Onunla ilgili detaylarla başlayalım isterseniz.
Şimdi söylediğiniz gibi ülkemiz hakikaten zor bir dönemden geçiyor. İşte e, cumartesi günü e, yüze yakın insanımızın e, adeta katledildiği bir terör hadisesi yaşadık. Zaten terörün amacı da budur. İnsanları hayatın içerisinden koparıp adeta bir kaosa, bir buhrana sürüklemek. Bunun için de e, hani programda da sizin ifade ettiğiniz gibi belki bu hadiseleri ilerleyen dakikalarda değerlendiririz ama ben insanlarımıza artık bir siyasetçi söze başladığı zaman terörü konuşan değil de yine yarınlara dair ümit var hayallerimizi yeşertecek projeler üzerinden konuşalım. Ondan sonra döner ülkemizin gerçek gündeminde bu manada değerlendiririz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Kemalpaşa'mıza büyük bir kültür ve spor kompleksinin temelini İnşallah bu cuma günü saat on sekizde tüm Kemalpaşalı halkımızla birlikte atacağız. Buradan da bir kez daha duyurusunu yapmış olayım. Tüm Kemalpaşa halkımızı da cumartesi günü bu temel atma törenimize davet ediyorum.
Hı hı.
Tabii hayat devam ediyor Ayşegül Hanım. Kemalpaşa bugün İzmir'in hemen yanı başında on dakikalık mesafede E, adeta cennet konumunda bir yer. Herkes kiraz denilince Kemalpaşa'yı konuşur ama bugün artık sanayisiyle de Türkiye'nin en önemli koridorlarından birisi haline gelmiş bir Kemalpaşa var. Ulaşım ağının tam noktasında adeta Torbalı, Turgutlu ve, ve İzmir'in bağlandığı noktada adeta bir mafsal görevi görüyor. İzmir-İstanbul otoban yolunun ana noktasında Kemalpaşa'yı çok farklı bir noktaya getiriyor. Bununla beraber Kemalpaşa'daki gündelik sosyal hayatın da eksikliklerini bizim hızlı bir şekilde gidermemiz lazımdı. Bunun için de gençlerimizin her türlü sportif faaliyetlerini karşılayabilecekleri gibi sosyal ihtiyaçlarını da karşılayabilecekleri alan noktasına bir ihtiyacımız vardı. Biz de bunun için içerisinde fitness merkezinden tutun, yerel sporlarımızın güreş, tekvando, karate gibi sporların yapılabildiği, masa tenisi gibi sporların olabildiği, efendime söyleyeyim ama bunun yanında konferans salonunun, e, sinema salonlarının, güzel sanatlar merkezinde olduğu bir kompleks şeklinde tasarım yaptırdık. E, sekiz dokuz aydır ciddi emek verdik tasarımından bu aşamaya kadar.
Hı hı.
Çünkü istedik ki Kemalpaşa'daki ihtiyaçlarımızı bir bina içerisinde çözebilelim. E, bazen kültür merkezleri yapılır, çoğunluğu atıl durumda kalır, maksada hizmet etmez. Her noktasını kullanabileceğimiz bir alan arzu ettik ve çok şükür ihalesini yaptık. İnşaat başlandı. İnşallah bu cuma günü de temel atacağız. Tüm müştemilatıyla beraber yaklaşık yedi milyonluk bir proje. Ve burada şunu da gurur duyarak ifade edebilirim. Böylesine büyük bir projeyi başkanlığının daha bir buçuk yılında, ikinci yılını doldurmadan kendi maddi imkanlarıyla başlatan herhalde otuz ilçe içerisinde tek belediyede Kemalpaşa Belediyesi. Devraldığımız zamanki yüksek borca rağmen bir buçuk yılda mali disiplinimizden taviz vermeden buraya kadar geldik. Ki bu daha projelerimizin, temellerimizin başlangıcı. İnşallah çok daha güzel şeylerin temelini atacağız. Bunu da gururla söyleyebiliriz.
Evet, bu projeyle şimdi Sayın Başkanım bütçeye de girmişken yeri de geldi aslında, sadece bu proje için değil, devam eden e, ve açılışı yapılacak, belki de müjdelenecek bir sürü proje var.
Tabii ki.
E, genel olarak e, mali destek e, açısından.
Mali destek açısından Ayşegül Hanım, bizim hani merkezi hükümetten ya da büyükşehirden bir mali destek aldığımız yok.
Hı hı.
Biz geldiğimizde Kemalpaşa Belediyesi'nin bir defa mali yapısını gözümüzün önüne koyduk. Hiç popülist politika yapmadık. Reel bir şekilde bizim gelirimiz nedir? Bizim giderimiz nedir? Bir taraftan gelirimizi nasıl arttırırızın gayreti içerisinde olurken diğer taraftan da giderlerimizi nasıl kısarız? Ve bu noktada baktık ki Kemalpaşa Belediyesi'nin bazı dokunuşlarla Ciddi giderleri kısılabiliyor. Bu noktada biz net bir politika belirledik. Popülizme kaçmadan hep şunun hesabını yaptık. yirmi otuz kişiyi, yüz kişiyi mutlu edeceğimize doksan dokuz bin, yüz bin insanı mutlu edelim. Bu noktada aldığımız bazı tasarruf kararları birilerini üstse ama tüm Kemalpaşa'nın mutluluğunu sağlayacak şeyler olduğunu gördük. Çünkü yaptığınız hizmet yüz bin nüfuslu tüm Kemalpaşa'yı ilgilendiriyor. Bu noktada bazı radikal kararlar aldık. Bunların belki siyasi bedeli olma pahasına ve aldığımız bu kararlar neticesinde, sıkı takip neticesinde Kemalpaşa Belediyesi mesela çok ilginçtir. İZSU'ya en borçlu iki belediye vardır. Biri Büyükşehir Belediyesi'ydi, kendi iştiraki zaten. Diğeri Kemalpaşa Belediyesi'ydi. Böylesine bir yapıdan tasarruf tedbirlerimizi sıkı bir şekilde uyguluya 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 artık maaş dönemi geldiğinde memuruna maaş verilecek mi verilmeyecek mi noktasındaki bir Kemalpaşa'dan bugün artık hangi projenin ihalesini çıkabilelim bir Kemalpaşa noktasına geldik. Her zaman arkadaşlarımla da şunu paylaşmışımdır. Belediye sizi seçerler, Beytülmalı eskilerin tabiriyle size emanet ederler. Bu emanete ciddi bir şekilde sahip çıktığınız zaman Allah bereketini de veriyor. Bugün artık kasasında parası olan bir Kemalpaşa Belediyesi var. İnşallah e, yapacağımız yatırımlarla üç buçuk yıl sonraki Kemalpaşa'yı hakikaten ben de çok merak ediyorum. Kemalpaşa bunun için çok güzel olacak diyoruz. Zaten şu an güzel ama e, iki bin on dokuzda çok daha güzel bir Kemalpaşa olacak.
Hı hı.
Mali yapımız çok şükür şu an iyi.
Mali açıdan Kemalpaşa Belediyesi kendi başına kendine yetebilir konumda dediniz.
Ayaklarımızın üzerinde durmaya başladık diyeyim artık.
Ha, şimdi buradan yola çıkarak şunu da sormak gerekiyor. Yani yapılan birçok projede e, yasal olarak da e, bir, bir süreç ve bir işlem var. Burada merkezi hükümetin e, muhakkak ki destekleri maddi ya da manevi <clears throat> oluyor mu?
Şimdi bu noktada tabii hiçbir şey tek başına yeterli değildir. Siz e, en güzel mesire alanlarını yaparsınız, donatı alanlarını yaparsınız, sinema salonları yaparsınız, tiyatrolar yaparsınız. E, ama insanların oraya ulaşımını sağlayacak altyapı yoksa yaptıklarınızın hiçbir kıymeti yoktur.
Doğru.
Ultra lüks binalar yaparsınız ama doğalgazı yoksa, elektriği yoksa, suyu yoksa bir şey ifade eder mi? Etmez. Bu noktada yaptığımız projelerin tamamında da merkezi hükümetin desteğini biz hissediyoruz. Mesela nedir? Ee, İzmir'in iddia ediyoruz ki en güzel, en büyük değil, en güzel mesire alanlarından adeta bir şehir bahçesi yapıyoruz. yüz dönümlük bir alan üzerine dört yüz dönümlük bir gölün kenarında. Hı hı. İşte kayıkların olduğu, iskelelerin olduğu, balıkların tutulduğu ama kente, kentin merkezine adeta yürüyüş mesafesinde bir alan yapıyoruz. Fakat önemli olan buraya olan ulaşımdı. Bu noktada da İzmir-İstanbul otoban yolunun Ankara asfaltından Kemalpaşa olan merkezine bağlantısını Bugün hükümetimiz bitirmek üzere. yirmi dokuz Ekim'de de açılışı yapılacak. Hı hı. Sadece bu yol elli beş milyon gibi bir paraya mal oluyor. Ama işte bu yol olunca bizim yaptığımız o proje bir anlam kazanıyor. Bu noktada merkezi hükümetimizin de desteğini hissediyoruz. Yine bölge insanımız için çok elzem olan Yiğitler Barajı belli bir noktaya kadar getirildi. Tabii bu noktadaki destekler e, Kemalpaşa'da bizim yaptığımız projeleri çok daha görünür kılıyor. İzmir-İstanbul otoban yolunun bir defa Kemalpaşa'dan geçmesi, hı hı. yine hükümetimizin Ege bölgesinin en büyük lojistik merkezini Kemalpaşa'da planlaması ve altyapısını bitirmesi e, Kemalpaşa'daki bu projeleri daha da bir anlamlı hale getiriyor.
Hı hı, Sayın Başkanım, e, yönetmenimiz de şu an ekranda da görüyorsunuz, e, görüntülerini paylaşıyor. Az önce e, anlattığınız projenin detayları mıdır gördüğümüz?
Evet. Doğru. Gölet projemiz ee, üzerinde birkaç ufak değişiklik daha yapacağız.
Hı hı.
Ama e, işte iskelelerin olduğu, amfitiyatroların olduğu, kafelerin olduğu e, ve en önemlisi şehrin Kemalpaşa'ya yürüme mesafesinde İzmirli'nin en fazla on beş dakikada ulaşabildiği bu alan. E, burada da işin büyük, görünmeyen altyapı kısmı aşağı yukarı bitmek üzere.
Hı hı.
Kültür merkezimiz belli bir mesafe yol aldıktan sonra buranın da üst yapı ihalesine geçeceğiz. İnşallah bittiği zaman tüm İzmirlilerin akın edeceği bir alan olacak.
Evet, ya benim gözlemlediğim kadarıyla şu an görüntülerde e, tam bir yaşam alanı.
Evet.
Sanki ailelerin, insanların e, aradıkları birçok şeyi bulabilecekleri ve e, gerçekten İzmir'de, merkezdeki birçok insana da çok yakın olan çok güzel bir alan oluşacak gibi görünüyor şu an gördüğümüz görüntülerde.
Şimdi mesela e, o gölümüz çok büyük.
Hı hı.
E, onun e, içerisinden aldığımız suyla devir daim yapıp suni bir iki tane küçük e, ırmak yapıyoruz.
Hı hı.
E, yine bölgede çok büyük basketbol, futbol ve tenis sahaları, alanları oluşturuyoruz. Paintball alanları oluşturuyoruz. Yani bir aile geldiğinde akşama kadar bölgede bütün ihtiyaçlarını giderebilecek. Çocuğu parkta da oynayacak, macera parkurları olacak. Hemen bu projenin karşısında Kımız çiftliğimiz var.
Hı hı.
Orada ata binip safari yapabilecek. Ee, şimdi D S ile görüşüyoruz. Gerekli izinleri alabilirsek alan içerisinde bir buçuk iki dönümlük bir alanda bir plaj oluşturmayı düşünüyoruz. Hani denize sınırımız yok ama bir nevi plajda denizde Kemalpaşa'ya getirmiş olacağız.
Hı hı.
Bunlarla ilgili de çalışma yapıyoruz. Bittiği zaman da iddia ediyorum merkez çeperde, şehrin göbeğinde böyle bir proje İzmir'imizde yok. İnşallah onu biz kazandıracağız.
Hı hı. Tahmini bir bitiş e, var mıdır belirlenen?
Biz e, iki bin on yedinin ortasında inşallah açılışımızı yaparız diye ümit ediyoruz.
Hı hı.
E,
Ben öyle tarihleri çok düşünür, önünün arkasının hesabını yapar öyle veririm. Kültür merkezi içinde Eylül ayında biz inşaata başlayacağız demiştik.
hı hı.
Eylül ayının son iki günü kala biz inşaatımıza başladık. Ne diyorsak tarih çok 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 elzem bir şey olmadığı müddetçe değiştirmeyiz. İnşallah iki bin on yedinin ortalarında burayı açacağız.
Evet, bu proje gerçekten e, önemli bir proje ve İzmir'e de farklı bir hava, farklı bir nabız, e, farklı bir rüzgar getirecek.
Doğru, doğru.
Belli, e, gözlemlediğimiz kadarıyla görüntülerden kültür sanata verilen değer zaten ortada. Hem e, devam eden temeli atılacak Cuma günü kültür sanat projesi var. Bir de açılışı yapılacak yine sosyal ve kültürel hayatı canlandırmak için bir bilgi evi projesi var.
Bilgi evi.
Örnek e, köyde değil mi?
Köyde.
O projeyle ilgili de detayları isterseniz alalım.
Örnek örnek.
Açılışı ne zaman yapılacak?
Şimdi biz şunu arzu ettik. Ee, Örnekköy bizim yirmi dokuz köyümüzden bir tanesi. üç bin nüfusu olan bir köyümüz. Artık mahallemiz, köy değil, ismi Örnekköy mahallemiz.
Hı hı.
Ee, ben hep şunu arzu ediyorum. Bizim öyle güzel evlerimiz olsun ki, bilgi evlerimiz. Burada çocuklara, şimdi belediyemizin tabii diğer bir projesi devreye giriyor. Belediyemizin eğitime ciddi bir desteği var.
Hı hı.
Öğretmenlerimiz var. Bu öğretmenlerimizle yaklaşık yıllık bin beş yüz öğrenciye hafta sonları kurslar veriyoruz. Dedik ki bu öğretmenlerimizi biz bize ulaşamayan köylerimize de götürelim. Oralarda bilgi evleri yapalım. Örnekköy'de yaptığımız bilgi evimizde üç derslikli bir bilgi evi var. Büyük bir toplantı salonu var. Ama o kadar çok amaçlı ki e, hafta sonları gündüz buralardaki sınıflarda öğrencilerimize e, matematik, fizik, İngilizce gibi dersler verilirken akşamları o büyük salonda e, dizaynı da ona göre yapıldı.
Hı hı.
Hanımların bir toplanma yeri. Hatta dedik ki ya kına gecenizi burada yapabilirsiniz. Evi olmayanlar için misafirlerinizi akşamları burada ağırlayabilirsiniz. Yemeklerinizi burada ikram edebilirsiniz. Bu alan dört dönümlük büyük bir bahçenin içerisinde. Bahçenin içerisinde futbol sahası, aerobik alanı, çocuk parkı, yeşil alanları, böyle bir kompleksin içerisinde ve pilot olarak biz Örnekköy'ü seçtik. Şu anda da gelen tüm köylerimiz ya bize de bu projeden yapın. Hatta merkezdekiler ya bunun aynısını bir de biz merkeze yapalım. Bu noktada Örnekköy'deki bilgi evimiz hakikaten her yönüyle çok güzel bir proje oldu. Ee, seçim yasakları girmeden açılışını yapmaya çalışacağız. Bitti. Ufak tefek müştemilatı ile ilgili. Onları da tamamladığımız zaman herhalde bir, bir hafta on güne kadar bilgi evimizin de açılışını yapacağız.
Açılışı yapılacak. Yine e, çok amaçlı. E, aslında projeler yürütülürken şey önemlidir değil mi başkanım? Yani tabii ki bir amaca gerçekten hizmet etsin ama başka amaçları da yerine getirebilsin. Başka amaçlara da hizmet edin. Çok amaçlı olsun yani.
Tabii ki. Tabii ki. Yani şunu söyleyeyim. Mesela kültür merkezi için bir cümle kullandım. Dedim ki her noktası kullanılabilecek. Biz bu projeyi yapmadan önce meraklıyımdır da gider gezerim.
Evet.
Kemal, İzmir'deki birçok belediyenin kültür merkezlerini gezdim.
Çok atıl alanları var. Kocaman bir bina ama birçok noktası atıl. Ben böyle bir bina istemiyorum dedim mimarlara.
Hı hı.
Her noktasından istifade edebileceğim bir bina çalışması yapın bana. Görseli de güzel olsun. Mesela bizim binamızın motiflerinde hem Selçuklu'yu bulabilirsiniz, hem Osmanlı'yı bulabilirsiniz, hem Cumhuriyet döneminin genç mimarisini bulabilirsiniz. Ruhu olan binalar yapın ve her noktası kullanılsın. Artı amacımızı aracın amacın önüne geçmesine çok müsaade etmem. Bilgi evinde bizim maksadımız nedir? Öğrencilerimiz burayı kullansın.
Hı hı.
Öğrencilerimizin velileri burayı kullansın. Kocaman binalar yapıp amacın dışına çıkartmamak lazım. Aracı ön plana çıkartmamak lazım. Burada araç güzel olsun, kaliteli olsun, ortam hoş olsun ama amacına hizmet etsin. Tüm yaptığımız projelerde bu var. Bilgi evinde de bu var. Kültür Spor Sanat Merkezimizde de bu var. Şimdi kentsel dönüşüm aynı şekilde devam ediyor. Orada da bir kent tasarımı yürüyor. Ben ruhu olan bir Kemalpaşa istiyorum dedim. Böyle çivi çakılmış gibi konutlar istemiyorum.
Hı hı.
Bu şekilde olursa zaten biz yarınlara güzel bir miras bırakabiliriz. Çünkü yaptığım bu eserler iki üç yılda değiştirebileceğim bir şey değil. Bu Kültür Spor Sanat Merkezimiz belki bir otuz yıl, kırk yıl, elli yıl bu bölgede kalacak.
Doğru.
O yüzden ortaya güzel bir şeyler koyalım. İnsanlar da baktıkça ölmüşsek Fatih okusun, yaşıyorsak Allah razı olsun desin.
E, kentsel dönüşüme girmişken Sayın Başkanım tam da yeri de geldi aslında, ondan da e, bahsedebiliriz şu sırada diye düşünüyorum. E, protokolle birlikte düzenlenen bir imza protokolüyle birlikte kentsel dönüşümle ilgili yetkiler belediyeye devrolundu.
Doğru, doğru.
E, biraz çalışmalar, kentsel dönüşüm neler getirecek, belki nereden başlanması gerekiyor? E, genel olarak nasıl bir hat var kafanızda kentsel dönüşümle ilgili?
Şimdi kentsel dönüşümde e, İzmir'de topa en son giren ilçelerden birisi biziz. Hakikaten de Kemalpaşa'da artık elzemdir. Hatta çok ilginç, geçen hafta Soğukpınar mahallemizde yaklaşık kırk kırk beş tane hanımefendi, başkanım mahallemize gelin biz sizinle bir kentsel dönüşümü konuşmak istiyoruz dediler. E, giderken de ya acaba e, tepki mi gösterirler, beklentileri nedir diye gittiğimizde oturduk.
Hı hı.
İlk talepleri şu oldu: başkanım buraları ne zaman yıkacaksın? Biz ne zaman artık insanca yaşayabileceğimiz bir binalarda oturacağız? Doğalgazımız yok dediler. Çocuklarımızın oynayabileceği bir park alanı yok dediler. Baktım ki kentsel dönüşüm kararını hızlı almam için beni zorlayan gerekçeler neyse hepsi zaten insanlarımız tarafından biliniyor ve önümüze koydular. Tabii bu noktada bizim şöyle bir avantajımız var. sekiz yüz dönümlük bir alanda yaklaşık yüz dönümlük boşluklarımız var.
Hı hı.
Ee, özel mülkiyette olanlar var, belediyemizin e, mülkü olan araziler var, hazinenin olan araziler var. Biz dedik ki yıkmadan önce Bizim kendi mülkümüz ya da e, devlet e, hazine arazilerinin üzerinde biz ilk etap konutları yapmaya başlayacağız. İnsanlara önce nasıl binalarda oturacaklarını göstereceğiz. Anlaştıklarımıza da yıkıma başlayacağız. Bu noktada şu an jeolojik etütler ve hali hazırlar yapılıyor. Ve ilgili firmanın bana ifadesi inşallah önümüzdeki sene Nisan-Mayıs ayında biz ilk konutlarımız hangi bölgeye geliyor, nereye temel atabileceğiz, bunların hepsini bize teslim edecekler ve inşallah önümüzdeki sene Haziran gibi, Temmuz gibi ilk konutların temelini atmayı ümit ediyoruz.
Hı hı.
Tabii bu çok detayı olan bir konu ama ben buradan Kemalpaşa'da özellikle kentsel dönüşüm alanı içerisindeki mülkleri olan hemşerilerime şunu söyleyeyim, hiç meraklanmasınlar. Biz Kemalpaşa Belediye'mizin de, ben bakanlığa da söyledim, gerekiyorsa bütçemizden katkı koyalım. Hiç kimseyi mağdur etmeden yol alalım. İnsanlarımız şunu bilsin, on liralık olan mülkleri bir defa onlara yirmi lira olarak geri dönecektir. İşte üç dairesi olan bir insan, iki artı bir, üç tane dairesi var. Oturup hesabımızı, kitabımızı yaptığımız zaman şunu bilsinler ki bizim yapacağımız sıfır konutları biz maliyetine vereceğiz hak sahiplerine. İşte kaça mal ediyoruz? altmış liraya mal ediyoruz. üç konut ne yaptı? yüz seksen lira yaptı. Biz üç konutu bunlara yüz seksen liraya vereceğiz. Artı mevcut binalarına da bir değer biçip onu da bu yüz seksen liranın içerisinden düşeceğiz. Hı hı. Şu an üç katlı binaları yüz lira ediyor ise bizden alacaklı üç katlı binaları dört yüz lira, beş yüz lira değerinde olmuş olacak. Bu noktada herkes biri iki, biri üç kazanacak. En önemlisi şu an tapu sorunu olan var, altyapı sorunu olan var, imar sorunu olan var, yeriyle sıkıntılı. Ve bir sonraki kuşaklara da çok ciddi sıkıntılı mülkler bırakacaklar.
Doğru.
Biz bunları da temizleyeceğiz. Çocuklar şu an küçücük daracık sokaklarda oynuyorlar. Biz çocuklarına, çünkü benim de iki çocuğum var, isterim ki yemyeşil alanlarda benim çocuklarım nerede oynuyorsa onlar da orada oynasınlar. Çocuklarımızın büyük parkların olduğu, bahçelerin olduğu alanlarda mülkleri olacak. Otopark sorunu var. En önemlisi bir yangın çıksa itfaiyenin giremediği sokaklar var. Bir hastaları olsa ambulansın giremediği alanlar var.
Bunlar en büyük sıkıntılardan aslında.
E tabii şu an şiddetli bir yağmur yağdığı zaman ben evde acaba diyorum kentsel dönüşüm e, alanı içerisinde ya şu an bir evi su bastı mı? Çünkü biz bunları yaşadık. Yaşlı bir teyzemizi evini su basmıştı. Son anda kurtarıldı. Biz bunları yaşadık. Ben artık Kemalpaşa Belediye Başkanı olarak istiyorum ki yağmur yağdığında ben nasıl evimde huzurlu yatıyorsam <laughs> Kemalpaşa'nın her sokağında, her insan, mahallesindeki insan da huzurlu uyusun. Onlar huzurlu olmadığı müddetçe bize de huzur yok. Kentsel dönüşüme bunun için ısrarla girdik. Süreci de en çok takip ettiğim, en çok arkasında durduğumuz projemiz ve inşallah Biz önümüzdeki sene başladığımızda da iki bin on dokuza kadar en az bin konutluk bir projede de yol alacağımıza inanıyorum. Olması için de varımızı yoğumuzu ortaya koyuyoruz.
Hı hı. Başkanım, kentsel dönüşümle ilgili e, genelde güzel duyumlar almayız. Yani e, spekülasyon mudur, insanların korktuğu bir şey midir bilmiyorum ama kentsel dönüşümün gerekliliğini aslında siz çok güzel özetlediniz. E, yani bir, bir, bir afet yaşadığımızda ya da bir sıkıntı olduğunda ben acaba şurada şu olmuş mu demek istemiyorum dediniz. Ambulanslar, e, ambulansların giremediği sokaklar. Yani bu her zaman bütün halkın aslında, e, bütün vatandaşların e, kendi işlerinde tedirginlik yaşayabilecekleri ya da başlarına gelebilecekler, gelebilecek sıkıntılar. Dolayısıyla kentsel dönüşümün gerekliliğini bence güzel özetlediniz. Görsel olarak da bütün kentlerimiz aslında bu güzelliğe kavuşmalı değil mi?
Kesinlikle. Bir defa e, şunu söylemek lazım. Kentsel dönüşüm bir rantsal dönüşüm değildir. Hiçbir belediye başkanı kentsel dönüşüm gibi birebir insanla temas edecek. Kolay değil. üç bin dört bin insanla temas edeceksiniz. yüzde doksan dokuzunu memnun edin. Bak, yüzde doksan dokuzunu memnun edin. O yüzde birlik kesim sizin bütün psikolojinizi bozmaya yeter. Bir belediye başkanı canını sıkacak, onu üzecek böyle bir sürece niçin adım atar? Kentsel dönüşüm bir zorunluluktur.
Evet.
İşte biz bir deprem yaşadık, Gölcük depremini yaşadık. Binlerce canımız gitti. Ya bir ev ne olursa olsun bir mal canın candan daha kıymetli olabilir mi? Bugün Kemalpaşa'da kentsel dönüşüm alanı içerisindeki öyle binalar var ki işte daha bu programa gelirken bir vatandaşımız, başkanım kaya var yerinden ayrılmış evime düşebilir diye korkuyorum, bir gelin bakın diyor. Kemalpaşa'daki o kentsel dönüşümdeki alana baktığınız zaman bundan iki üç sene önce bir taş kütlesi koptu. Allah'tan aşağıda yaşayan evlerde o an kimse yoktu, misafirliğe gitmişler. Can kaybı olmadı, sadece yaralanma oldu.
Hı hı.
Ben bunları yaşamak istemiyorum.
Aslında güzel bir ayrıntı da var. E, vatandaşımız e, başkanını direkt arayıp korkusunu dile, getir, dile getirebiliyor. Çok güzel bir ayrıntı. Başkanım, yalnız kısa bir araya gitmemiz lazım.
Olur, olur, olur.
Aranın ardından devam edelim. Evet sevgili izleyenler, kısa bir aranın ardından Sora Sora devam edecek.